Merhabalar, selam herkese.
Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve annemle beraber e, kaşık tatlısı yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorduk. Çünkü annem de hamileydi, kardeşim de geliyordu. O yüzden uzun zamandır video çekemiyorduk arkadaşlar.
Kardeşimiz hala gelmedi bu arada. <laughs> Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar hepinize merhaba. Güzel bir tatlı tarifiyle geldik. Şimdi kaşık tatlısı hem kakaolu hem sütlü güzel hafif bir tatlıyla sizlere güzel bir video hazırlamak istiyoruz. Hadi bakalım hep beraber başlayalım. Arkadaşlar malzemelerimiz bir çay bardağı un, bir çay bardağı nişasta, üç su bardağı süt. Bu ne annem?
Cici bebe.
Evet, cici bebe alabildiği kadar bunu ekleyeceğiz. Bir fincan kadar kahve fincanı yapabilirsiniz. Büyük kahve fincanına koydum ben. Ya da bir su bardağına birazcık az olacak. Şeker, çikolata sosumuz ve meyvelerimizi ekleyeceğiz. Sonrasında muz. Evet Ömerciğim, şimdi başlayalım mı?
Başlayalım.
üç bardak sütümüzü dökelim. Evet. Devir anneciğim şimdi. Hmm. Evet.
Birinci.
Yardımcı olayım istersen. Evet. Getir anneciğim. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi unumuzu ekleyelim annem.
Hı. Un hangisi?
İkisini de ekle. Evet.
Un bu.
Tamamdır. Sen çırpma, çırpma,
Birinci
çırpmaya başlayabilirsin. Ben malzemeleri koyayım.
Damat elini.
Evet. Bunları çırpalım.
Koy.
Şekerimizi ekleyelim.
Bu krema değil mi?
Bu arada vanilyayı söylemedim arkadaşlar. Şekerli vanilini de ekliyorum. Çünkü hem aromasını katar, ekler. Güzel bir aroma veriyor vanilin de. Bunu da ekleyelim.
Güzel kokan.
Birlikte karıştıralım şimdi. Altını kısık ateşte yakıyoruz. Evet anneciğim, karıştırabilirsin.
Kısık ateş.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kremamız oldukça yoğun kıvamda. Şimdi bebe bisküvileriyle beraber karıştıracağız. Evet Ömer.
Şimdi bunları kırmaya başlıyoruz. Hmm.
Ömer şimdi karıştıralım.
Arkadaşlar bunu şimdi içine döküyorum.
Çok fazla ufalamadan ağza gelmesini de isteriz çünkü. Karıştırmaya başla.
Arkadaşlar isteyen balımızı da koyabilirsiniz. Şimdi biz muz koyuyoruz.
<laughs> Tamam, karıştır annem.
Arkadaşlar. Durun.
Evet.
Şimdi yaptığımız bu tarifi böyle borcamın üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Böyle.
Geniş de bir tabağa malzemelerimizi dökelim. Kapat. Şimdi ayrıca çikolata sosumuzu hazırlıyoruz. iki su bardağı süt, bir paket çikolata sosu karıştırıp üzerine sos olarak ilave edeceğiz. Sos ekleyelim. Altını açıp karıştıralım.
Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi çikolata sosumuzu karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, çikolata sosu koyulaştı ve iyi bir kıvam aldı. Şimdi arkadaşlar çikolata sosunu alıyoruz. Aldıktan sonra da hı, hani hepsini mi koyuyorduk?
Evet, hepsini dökelim.
Tamam. Bir yere, sadece bir yere döksek de olur.
Sonra dağıtacağız ha.
Evet. Şimdi sadece buraya koyuyorum. Arkadaşlar çikolata sosumuz bayağı iyi oldu. Yani ben de az önce baktım
Dikkatli bir şekilde dağıtalım.
tadına. Şuradakini aşağı döksene böyle. İşte.
Getir bakalım.
Tamam.
Tamam.
Götürebilirsin.
Götüreyim.
En sevdiğim bölüm meyveleri sıralamak. Ömer'le birlikte meyvelerimizi sıralamaya başlayacağız. Tamam, gel gel.
Şöyle.
Gel anneciğim, önemli değil. Üzerine dökmüş Ömer. O yüzden üstünü değiştirmeye gidecekti. Gerek yok. Gel anneciğim. Ne? <laughs> Çikolatayla muzlar karıştı.
Elime almadım.
Evet. Aralarına şeftalileri ekleyelim. Şeftalinin ekşi olmamasına dikkat edin. Tatlı ve sulu olsun ki ağza lezzeti eklensin.
Arkadaşlar çok güzel olacak. Tadı.
Dolapta bir on dakika ya da bir yarım saat beklettikten sonra yemeğe servise hazır.
Tamam yeter.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.